Hepinize tekrar merhabalar. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. SolidWorks'teki teknik resim dersimin üçüncü videosuna hoş geldiniz. Bu video dersimde de yine size teknik resim ortamında görünüş çıkarırken e, bilmemiz gereken bazı özellikleri örneklerle açıklamaya çalışacağım. Öncelikle şunu yapacağız arkadaşlar. Parça ortamına e, size vermiş olduğum e, çalışma parçalarından bir tanesini e, açarak işe başlıyoruz. Bunun için buradaki e, Open düğmesine bastım. E, burada ben e, bu parçaları tekrar etmem gerekirse arkadaşlar sizlere e, sıkıştırılmış klasör içerisinde Google Drive'da linkini vereceğim. Bu parçaları kullanabileceksiniz. E, bu parçaları e, SolidWorks iki bin on sekiz ve üzeri versiyonlarda kullanabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Buradan referans parça biri açıyorum. Referans parça birini açtıktan sonra arkadaşlar teknik resim ortamına geçmek için sizlere iki yöntemden bahsetmiştim. Bir tanesi parça ortamındayken ve parça mevcutken buradaki yeni simgesinin sağındaki oka basıyorduk. Buradan da parça montajdan teknik resim oluştur ile teknik resim ortamına geçebiliyorduk. İkinci yöntem ise yeni e, butonuna direkt basıyorum ve buradan teknik resmi seçiyorum. Bakın parça içerisinde teknik resme geçmiyoruz. Tamam dedim. Yine parça e, teknik resim ortamında bizi çalışma sayfası biçimi boyutu penceresi karşıladı. E, buradan şimdilik A üçü seçiyorum. Çalışma sayfası formatını göster e, kısmındaki çeki kaldırdım ki e, çerçeve ve anteti şu an örneğimde kullanmayayım. Tamam dedim. Tamam dediğimde arkadaşlar artık sayfamız mevcut. Fakat bu aşamada buraya bizim görünüşlerimizi aktarmamız yanlış olacak. Neden yanlış olacak? Yine ikinci videomda bahsettim. Bu sayfa arkadaşlar üçüncü açıya göre ayarlanmış. Yani görünüşleri çıkartırken İngiliz sistemine göre görünüşleri çıkaracak. Bizim ilk açıyı kullanmamız lazım. Bunun için bu sayfa üzerinde sağ tuşa basıyorum. Önce özellikleri görebilmek için bu çift oka bastım ve daha sonra özellikleri görerek özellikleri çalıştırdım. Görmüş olduğunuz gibi üçüncü açı mevcut şu an. Biz hemen ilk açıya geçerek değişiklikleri uygula diyoruz.
Değişiklikleri uygula dedikten sonra buradaki paleti göster kısmına geçtim. Fakat görmüş olduğunuz gibi paletin içerisinde herhangi bir görünüş yok. Bunun sebebi biz arkada parçamız açık olmasına rağmen parça ortamından buraya gelmediğimiz için bu görünüşleri bu aşamada burada göremezsiniz. Ya bunu görebilmek için şuradaki kısmı açacaksınız, referans parça biri seçeceksiniz. Eğer burada da göremiyorsanız şuradaki üç noktayı tıklayarak e, dosya yolunu göstererek parçamızı ya da parçamızın görünüşlerini burada palette aktif hale getireceksiniz. Ben referans parça sıfır bir gördüğüm için buradan seçmem yeterli. Bütün görünüşlerim geldi. Şimdi Kontrol Tab tuşuyla e, parçama geçtim arkadaşlar. Parçamın duruşu bu şekilde. Tekrar Kontrol Tab'la buraya geldim ve paletime baktım. Burada SolidWorks bana front diyor. Ön görünüşü bu olarak belirlemiş. Tamam, burada front ama benim ön görünüşüm o değil. Benim ön görünüşüm arkadaşlar parça ortamına geldiğimizde e, şuradan bakarak elde edeceğim görünüş olması lazım. Yani fareyi hareket ettirdiğim yöndeki. Bu arada teknik resim bilgisi olarak şunu söyleyeyim. Bir parçada ön görünüş en temel görünüştür. Diğer görünüşler ön görünüş kadar temel değildir. E, ayrıntı görünüşlerdir. Yani bir parçada ön görünüş neresi olması gerekli sorusunu çok iyi cevaplamak lazım. Ben de bu parçaya baktığımda bu parçanın ön görünüşü faremin hareket ettirdiğim yönünde olması lazım. Çünkü bu parçayla ilgili en detaylı e, görünüş bu. Yani bu parçayı, ifadeyi en iyi yapan görünüş bu. E, bu sebeple ben bu görünüşün ön görünüş olmasını istiyorum. Tekrar teknik resim ortamına geçtim. Palete baktığımda bu burada sağ görünüş olarak gözükmekte. Ee, neden sağ görünüş olarak gözükmekte? Bunu da söyleyeyim. Buradan baktığımda gördüğüm e, iz düşümleri arkadaşlar nereye aktarıyorum? Right plane, yani sağ düzleme aktarıyorum. Demek ki sağ düzlemde oluşan görüntü benim ön görünüşüm olması gerekli. Tekrar buraya geldim o zaman. Paletime geçtim. Demek ki benim için sağ görünüş ön görünüş olacak. Fakat bundan önce ikinci video dersimde ben size standart üçlü görünümü nasıl oluşturabileceğimizi göstermiştim. Orada e, hangi değişikliği yapmıştık? İsterseniz önce hemen hızla bunu yapalım arkadaşlar. Sonra e, buraya geçeceğim. Tekrar standart üçlü görünüme geçtim. Burada referans parçam bir e, gözükmekte. Onay verdim. Onay verdiğimde bakın benim ön görünüşüm e, bu değil. Bu durumda şunu yapmıştık hatırlarsanız.
Burada temel görünüş, ön görünüş olduğu için sadece onu değiştireceğim. Diğer görünüşler bundan etkilenecek. Ön görünüşü seçeceğim. Seçtiğimde arkadaşlar şurada anlayabilirsiniz. Bu görünüşün etrafındaki kesik çizgiler sizin bu görünüşü seçtiğinizi gösterir. Bunu seçtiğimde sol tarafa baktığımda standart görünümler, yani oryantasyon içerisinde şu an ön görünüş, evet front seçili ama front benim işime yaramıyor. Benim ön görünüşüm right olması lazım. O zaman diyorum ki bu görünüşü seçtikten sonra bunu sağ, buraya göre söylüyorum, sağ görünüşe değiştir. Buradaki uyarının e, anlamını biliyorsunuz. Buradaki değişikliği yaparsanız diğer görünüşler de bundan etkilenecek demek istiyor. Evet dediğimde evet benim ön görünüşüm bu olacak, sol yan görünüşüm bu olacak, üst görünüşüm bu olacak. Hemen hızlı biçimde bu görünüşleri tek tek seçip siliyorum. Evet diyoruz bunlara. Bir de şöyle üç görünüş oluşturalım. Madem buradaki right bizim ön görünüşümüz olacak. Faremi sol tuşuyla tuttum. Şöyle uygun bir yere aldım. Buradan yansıtılmış görünüşleri şimdi oluşturabilirim. Aşağı doğru çektiğimde üst görünüşü, sola e, düzeltiyorum. Sağa doğru çektiğimde sol yan görünüşü elde edebiliriz. Yapalım. Şu şekilde üst görünüş tıkladım. Şu şekilde de sol yan görünüşü oluşturdum ve Enter'la çıktım. Tekrar burayı teknik resim bilgisi olarak açıklamak durumundayım arkadaşlar. Ön görünüş gerek teknik resimde gerek SolidWorks'ün drawing teknik resim ortamında kilit görünüştür. Bu çok önemli. Bunun e, birinci kanıtı şu. Ben burada ön görünüşün e, çerçevesine yaklaştığımda bakın çerçeve turuncu bir hal aldı ve imlecimin sağ altında taşıma aracı çıkıyor. Bu şekilde sol tuşla ön görünüşü hareket ettirdiğimde ön görünüş diğer iki görünüşte hareket ettirmekte. Halbuki sol yan görünüşün çerçevesini hareket ettirdiğimde sadece sol yan görünüş veya üst görünüşün çerçevesini tutup hareket ettirdiğimde sadece üst görünüş hareket etmekte. Buradan ön görünüşün temel görünüş olduğunu yine buradan da anlayabilirsiniz. Dolayısıyla ön görünüşte yapacağımız bir değişiklik diğer iki görünüşe de yansıyacaktır. Ama tersinden düşünürsek, örneğin sol yan görünüşte yapacağım bir değişiklik sadece sol yan görünüşe yansıyacaktır. Şimdi ön görünüşümü seçtim. Seçtiğimi buradaki çerçeveden, kesik çizgilerden anlayabiliyorum. Sol taraftaki arkadaşlar teknik resim görünümü kısmı bizim için önemli. Buradan biraz incelemeye bakalım. Burada teknik resim görünümü bir, eğer sol yanı seçerseniz teknik resim görünümü üç veya üst görünüş seçerseniz de teknik resim görünümü iki olduğunu görebiliyorsunuz. Ben tekrar ön görünüşü seçtim.
Ee, bu kısımlara biraz sonra değineceğim. Farklı bir kısım ama öncelikle şöyle alt kısma geldim. Görüntü durumuna, ya pardon düzeltiyorum, görüntü stili kısmına geldim. Görüntü stili kısmında arkadaşlar parçalarımızın veya görünüşlerimizin nasıl görünmesi gerektiğini gösteren seçenekler var. Şu an bizdeki e, hali arka kenarları gizli. Şimdi ben teknik resim bilgisine sahip bir insan olaraktan şunu görüyorum. Bu şekilde deliklerin olduğu kısımlarda sol yanda ve üstte e, deliğin göremediğim kenarlarının kesik çizgiyle gösterilmesi gerektiğini biliyorum. Fakat sol yana baktığımda, üst görünüşe baktığımda bunları görememekteyim. O zaman ön görünüş, yani temel görünüşü seçiyorum ve şuradan görüntü stilini arka kenarları göster şeklinde değiştirdiğimde dikkat edin. Diğer sol yan ve üst görünüşte deliklerle ilgili kenarlar görünmez çizgiyle, yani kesik çizgiyle ifade edildi. Aynı zamanda şuradaki boşluğun köşe kenarı da burada yine kesik çizgiyle ifade edilmiş oldu. Ben bunu sadece e, sol yan görünüş seçerek yapsaydım, örneğin üst görünüşte olmayacaktı veya üst görünüşte seçerek bunu yapsaydım sol yanda olmayacaktı. Ön görünüş temel görünüşümüz olduğu için bunu seçtiğimde diğerlerine otomatikman yansımış oldu. Ölçek kısmına geldiğimizde çalışma sayfası ölçeğini kullan. Çalışma sayfası ölçeği dediğimiz arkadaşlar arka plandaki bizim parçamızdır. Ben bu parçayı bir bölü bir ölçeğiyle oluşturmuşum. Yani e, oluşturmuşum. Yani gerçek ölçülerinde oluşturduğum için bakın e, çalışma sayfası ölçeği bir bölü birdir. Ama siz şunu derseniz özel ölçek kullanmak istiyorum. Buradan farklı ölçeklerde vermeniz mümkün. Bu arada çalışma sayfası ölçeğiniz bir bölü bir de olmayabilir, farklı da olabilir. Bunu da hatırlatayım. Özel ölçek kısmına geldiğimizde şu an ön görünüşümüz seçili olduğundan dolayı burada yapacağım ölçek değişikliği diğer iki görünüşe de anında yansıyacaktır. Örneğin ben bunu bir bölü iki gibi küçültme ölçeğine e, tabi tutarsam gördüğünüz gibi yarı yarıya görseli küçülecektir. Tekrar bir bölü bire getirdim. Ama şunu yaparsak, örneğin şu an sol yan görünüşü seçtim ve çalışma e, ölçekler kısmına geldiğimde buradan özel ölçek kullan kısmına geldiğimde arkadaşlar bir bölü iki dersem dikkat edin sadece sol yan görünüşü e, bu ölçeğe tabi tuttu.
Buradan yine ön görünüşün referans temel görünüş olduğunu anlayabiliyoruz. Sol yan görünüşü seçtiğimde bakın üçüncü bir ölçek seçeneği çıktı. Üst öge ölçeğini kullan. Üst öge ölçeği dediğimiz temel görünüşümüzün yani olduğu ön görünüş ölçeğini kullan demektir. Zaten çalışma sayfası ölçeğini açıkladım. Arkadaki parçayla alakalı. Özel ölçekte sizin farklı ölçek değerleri vermenizle ilgili seçenekler. Şimdi hızla e, bu görünüşleri seçip siliyorum arkadaşlar. Ve son bu video içerisinde bir örnek daha yapıp açıklayacağım. Sayfamız e, boş olarak şu şekilde dursun. Bir de bizim burada model görünümü seçeneğimiz var yine teknik resim içerisinde. Buna bastığımızda referans parçam biri görmekteyim. Göremiyorsak buradan göz at diyeceğiz. Ben bu referans parça bir çift tıklayarak e, açtığımda öncelikle imlecimin altında bir görünüş oluşmakta. Fakat oryantasyon kısmına geldiğimde farklı bir şey ortaya çıktı. Çoklu görünüm oluştur. Burada şimdi sizlerle birlikte ne yapalım? Hani hep şundan bahsedilmiştir teknik resim dersinde. İşte bir e, kübün ya da zarın altı yüzeyi var. Altı görünüş demek. Evet, biz bunlardan üçünü kullanıyoruz. Ön, sol ve üst görünüş ama altı görünüşü şimdi sizlerle birlikte e, oryantasyon içerisindeki çoklu görünüm oluştur seçeneğiyle oluşturalım. Çoklu görünüm oluştur seçeneğini aktif ettim. Perspektifi kaldırdım. Şu altı görünüşü seçiyorum arkadaşlar sırayla. Yani sırayla derken hepsini seçiyoruz. Altı görünüşü oluşturduğumda bakın kutucuklar halinde bize e, oluşumu gösteriyor. Dolayısıyla bu altı görünüşün buraya sığması için ölçek de biraz sonra değişecek. Ben onay verdim. Bakalım. Bakın altı görünüş oldu. Ön görünüş. Doğru mu arkadaşlar? Doğru değil. Biraz önce açıklama yaptık. Ön görünüşün yerinde sol yan görünüş var. Ön görünüşümüzün şu olması lazımdı. Hemen bunu düzelterek başlayalım. Ne yapmıştık? Ön görünüşü seçiyorduk. Buradan arkadaşlar bakın bunun yerine biz sağ düzlemdeki görünüşü seçiyoruz. Evet diyoruz. Bakın şimdi oldu. Şöyle bir bakalım. Ön görünüş, sol yan, sağ yan, arka, üst, alt. Yine ön görünüş seçiliyken benim göremediğim kenarları kesik çizgiyle göster seçeneği için şuradaki görüntü stili kısmına geliyorum ve buradan e, neydi arkadaşlar? Arka kenarları göster diyorum. Ama burada e, ön görünüş seçmeme rağmen tamamen almadı. Burada şunu yapacaksınız. Her görünüşü seçip en azından şu an benim SolidWorks'te böyle bir sıkıntı var. Tek tek e, arka e, görünmeyen kenarları göster e, seçeneğiyle tek tek bunları yapmak durumundayım.
Evet. Böylece e, altı görünüşü oluşturduk. Ön görünüşü değiştirmeyi e, göstermiş oldum. E, bazı uygulamalarınızda e, altı değil ama dört görünüşe, beş görünüşe, özel yardımcı görünüşlere ihtiyaç duyabilirsiniz. Evet, video sürem on beş dakikayı aşmış. Dördüncü videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.